Evet, bugün sabah erkenden G1 testi için şeye geldik. Bu drive test alanına geldik. Şimdi burada olay şu. Önce G1 alıyorsunuz. Daha sonra eğer 10 sene gibi bir şeyiniz varsa, yani 10 seneden daha fazla normalde ehliyetiniz varsa G ehliyetine girmeye hak kazanıyorsunuz bir kere.
10 değil ya, 2 ve üstüymüş. Ben ona baktım.
2 ve üstü müymüş? Tamam, yanlış bilgi kaynıyor ortada. Biz de 2 ve üstü diyoruz.
Evet.
Ortaya attık. Bakalım hangisi doğru.
Yani size hak tanıyorlar G testine girebilmemiz için.
Evet.
Biz o yüzden dün konsoloslukta kendi sürücü belgelerimizin çevirisini aldık. Aslında normalde çeviri almadan da kendi ehliyetimizle 3 ay kadar kullanabiliyormuşuz. 90 günmüş sınırı.
Evet.
6 ay diyen çok oldu mesela bize. Yanlış bilgi.
Yanlış bilgi.
<laughs> Direkt kitapçıktan okudum, oradan biliyorum.
Evet. Şimdi işte G1 randevu almadan geldik ama zaten sanırım randevu alarak da gelinmiyor. Yani bilmiyorum, onu tam anlayamadık.
Banka gibi numara aldık içeriden.
Böyle değişik değişik basıyor banka gibi numaralarda.
Bekliyoruz.
Şu an hangi sıradayız onu bilmiyoruz. İnşallah doğru sırada bekliyoruz ama içeri bayağı kalabalık. Tabii okullar yeni açıldı. Herkes de gelip burada şimdi ehliyet de alacak. Ondan bayağı sıra var.
Bu G1 bu arada yazılı test. Yani bizim normalde ilk önce girdiğimiz hani şey yazılı derken hani test yani.
Evet. Test 4 seçenekli. 20 tane bu işaretlerle alakalı. Ondan 4 tane hata yapma hakkınız var. Yani 16 yapan geçiyor. Bir de 20 tane böyle genel bir şey sorular, böyle hani trafik kurallarıyla alakalı. O da yine 20 soru. 4 tane hata yapma hakkınız var. İkisi ayrı ayrı bu arada. Yani birinden geçtiniz diyelim, diğerinden kaldınız. Diğerini tekrar alabiliyorsunuz.
Evet, burada sanırım girme sınırı gibi bir şey yok.
Evet. Yok, parayı veriyorsun. Kaç dolardı?
Aynen. <laughs> Bilmiyorum, daha ödemedik.
16 dolar mıydı? Evet, fiyatı bilmiyoruz.
Ödeyince söyleriz.
Ama durmadan giriyorsun. Geçene kadar. <laughs> Ondan yani bir gününü ayırmak gerekebilir.
Evet.
Sonra bunu yaptıktan sonra ben direkt G için rezervasyon oluşturacağım ve onu böyle şehrin dışında bir yerde gireceğiz.
Evet.
Onu da zaten çekeriz. İnşallah geçeriz.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Bizim bu çeviri yaptırdık ya, onun süresi de 90 gün. 90 gün içinde G sınavına girmemiz gerekiyormuş.
Yoksa tekrar almamız gerekiyormuş.
Yoksa tekrar alman gerekiyormuş.
Evet.
O da bilgi olarak dursun. Bunu duymamıştık hiçbir yerden.
Evet. Bu gördüğünüz şahıs sınavı hemen geçti. Ayıptır söylemesi, 40'ta 39 yaptım. Zaten şu işaretler falan çok basitti. Bir de Türkçe alabiliyorsunuz bu şeyi, sınavı. Yiğit de öyle demişti zaten. Sağ olsun. Bu bütün şeyler Yiğit sponsorluğunda oluyor.
Dur abi, yemek yiyoruz ya.
Yiğit biraz aşağı ama. Evet, Yiğit sponsorluğunda oluyor.
Yiğit sağ olsun bayağı şey dedi, hemen girin bundan çıkın dedi. Yani şey bu aradan çıksın. Vay kolaymış yani, Türkçesi de düzgün yani, öyle şey Google Translate Türkçesi değil. Ondan ilk geldiğinizde bile alabilirsiniz yani. Ama şeye bakmak lazım, kurallara. O kurallar çünkü bazı böyle şey özellikle işaretlerde falan biraz değişik işaretler var burada. Onları bilirseniz çok rahat geçebilirsiniz yani. Şimdi Yeşim Hanım'ın sırası.
Evet, neden ben sonradan giriyorum onu da söyle.
Evet. Neden?
Onu da söyle.
Söyleyelim. Söyleyelim karıcığım. Her şey açık.
Çünkü bir tane numara aldı. Dedi ki ikimiz de bununla şey yaparız. Yani niye inanıyorsun ki zaten?
Evet. Ya one by one yani sıra sıra yani şey yapmayın.
Ah. İşte kendi salaklığımdan kaybettim biraz.
Herkes sırasını kendi alsın burada. Aile diye bir şey yok.
Aynen öyle.
Evet.
Bundan sonra öyle. Herkes tek başına.
Sıran geçmesin. Kaç?
Yok, daha var.
249 bakalım.
Bir saat fazla bekledik o yüzden.
Evet, içeriden böyle sıra alıyorsunuz. İşte şey pasaportu istiyor. Türk ehliyetini istiyor ve şunu söyleyelim, G1'e de girmeden önce Türk konsolosluğundan alacağınız çeviriyi de istiyor. Yani bu ehliyet çevirisini istiyor. Bize G için istiyor demişlerdi sadece. Yani G1 için yok denmişti. Biz ama onu yapmadık. Yani direkt konsolosluğa gidip ehliyetin İngilizcesini alıp geldik. Bunu kesinlikle istiyorlar.
Ne yapıyor haberin yok.
Bir de 109 dolar ödedik. Bu 90 doları lisans ücreti gibi. 16 doları da test ücreti. Böyle 16-16 her eğer kalırsanız bir daha girebiliyorsunuz. Ama aynı gün içinde iki test alabildiğinizi söylediler içeride. Yani bugün kalırsanız bir kere daha girme hakkınız var ama yine 16 dolar ödeyeceksiniz. Böyle böyle. Drive teste gelmişken Deniz'e de küçük bir test yapıyoruz şu anda. Uçarak gidiyor oğlum maşallah. Deniz hadi hadi çevir.
Çevir. Çevir.
Anan nasıl dönüyor? He? Nasıl gidiyor oğlum? Ih, ih, ih diye gidiyor değil mi?
Bas kornayı da.
Tüt tüt. Aa, şimdi gelecek polis. Vallahi bak.
Bastır.
Inin. Sen her şeyi karıştırma, her şeyi karıştırma.
Bastım inşallah.
Evet, Yeşim de geçmiş şimdi testi. Az önce içerideydi. Geçtim geçtim diye ama bakalım şimdi geçici ehliyetini alacak. Bakalım kaçla geçti ya da nasıl geçti bir anlatacak gelince. Evet. Aldım hani belgeyle gel.
Congratulations.
Aa, kaç doğru kaç yanlış. Nerede, ne yaptın?
Toplamda 4 yanlış yaptım ama bir tanesinde soru yanlıştı. Bir tanesinde de nasıl değiştireceğimi böyle heyecandan şey yapamadım yani.
Olsun. Sonuçta aldın değil mi?
Değiştiremiyorsun.
Aldın değil mi?
Aldım mı aldım işte.
Allah hadi <laughs> geçmiş olsun.
Vallahi bir şey değil mi? Şey var ya, trafik işareti. Hani şey, trafik ışığı, ileride trafik ışığı var şeyi.
He. He.
Ona şey yazmışlar. İleride trafik işareti var yazıyordu.
Ha.
Yani ayıp be dedim.
Vay. Türkçeden diyorsun orada. Neyse olsun canım.
Allah dedim, ayıp yani.
Hadi geçmiş olsun. Şimdi bir yemeği hak ettik. Hadi bakalım.
Aynen, bence de.
Evet, bunu hak ettik. Cheesecake Factory'yi hak ettik. Değil mi? Artık ehliyetimizi...
Vallahi ben çok emin değilim daha para kazanmadan harcama konusunda ama
Olsun, bunu hak ettik. Bugün G testine gireceğim. Şimdi Orillia diye bir yere geldik Yiğit'le beraber. Bir yarım saat sonra randevu. Şimdi içeri gireceğiz, söyleyeceğiz biz geldik falan diye. Ondan sonra da işte test başlayacak direkt.
Arkadaşlar, Özkan abi sürücü sınavına soktuk. Gidiyor bakalım.
Evet, çok hızlı bir biçimde bitti test. Yani 10 dakika mı sürdü? Kaç dakika sürdü diyecekken?
Ya 10 dakikadan az sürdü ya.
10 dakikadan az. Ya yaptığım şey de aslında buradan çıkardı. Şehrin içinden bir otobana çıktık. Aslında iki şeye bakıyorlar. Bir şehrin içinde böyle hani stoplarda duruyor musun? Işıklarda dönüşleri biliyor musun? Bir de otobana çıkarıyorlar. Aslında en kritik şey otobana çıkış. Orada işte otobana çıkarken de otobanın hızını koru mantığı var. Yani otobana çıkacağında 100 ise mesela oradaki sınırı 100'e çıkıyorsun, ondan sonra otobana giriyorsun. Hani trafiği bölmemek adına bir buna dikkat ediyorlar. İşte sağa sola dönüşlerde de böyle kafanı çevirip de kör noktayı kontrol ediyor musun diye bakıyorlar. Ondan sonra şey yani zaten normalde 40 dakika falan diyorlar değil mi?
Sürüyor, 40 dakika sürüyor.
Aynen. Ya benimki böyle bir 10-15 dakika falan sürdü yani.
Ya biz tabii bir de uzak bir yerde girdik ya. Ya yaklaşık olarak Toronto'dan 140-150 kilometre uzaktan girdik.
Aynen. Kesinlikle bu çok önemli. Zaten Yiğit de burada geçmiş daha önce.
Aynen.
Ondan dedi direkt gidip Orilla'dan girsen de dedi. Orası daha rahat olur dedi. Vallahi sağ olsun Yiğit sayesinde bu işi çok hızlı hallettik. Sağ olasın Yiğit vallahi.
Ne demek abi, her zaman.
Yani <laughs> aynen bütün G aldırılır yani şey ehliyetiniz bizden falan.
Gelen herkese yardımcı oluruz yani. Ehliyet verilir falan. <laughs>
<laughs> Bunu hallettik. G'yi aldık. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
Kazasız belasız.
Bismillah dedik. G ehliyetini alır almaz bir Subaru'ya uğrayalım dedik. Yolumuzun üstündeydi. Beri Subaru değil mi burası?
Beri Subaru aynen.
Aynen, şimdi oraya geldik Yiğit'le beraber. Yiğit önceden kullanmış Subaru. Ondan onun biraz bilgisi var. Ben aslında hiç Subaru kullanmam ama şeyi biliyorum yani. Olayını biraz biliyorum. Biraz bakacağız bakalım kullanılmış bir araçları var mı? Bir de fiyatlar ne, onu bir bakalım. Belki Yeşim'i kandırırsam belki Subaru alabiliriz. Şu Outback, şu beyaz aracın tipinde bir şeye bakacağız. Şimdi tabii bu da olur bana ama bu olmaz. Yani şimdi aile arabasına uygun. <laughs> Çok değil yani.
Abi manuel bu araba. WX modeli.
Yok abi, manuel olmaz.
Ama STI değil, çok güzel araba.
Bu mu diyorsun?
Aynen. Ama bu gençlere hitap eder. Sana gelmez.
Tabii biz artık diyorsun orada şeyi geçtik.
Aynen. O senin.
Aynen, haklısın.
Bu ama iyi yani yine.
Bunun diferansiyeli falan dışarıdan kilitleniyor. Bu bayağı güçlü bir araba.
Yiğit, direkt sen anlat bence o.
Ben anlatayım tamam. İçeri gel, içeri gel. Ben sana Subaru hakkında çok bilgim var.
<laughs> Aynen. Evet, şimdi Outback'in 5 tane modeli varmış. Bunları açıkladı bize. Şu en boş paketi, boş paket diye bir şey vardır ya. Şimdi herhalde bu Limited'dan bir tane araç varmış. Limited'a bir bakacağız. Outback'in Limited XT modeline bindik. Vallahi aracı ben bayağı sevdim. Bu direksiyon ısıtması var. Her şeyin ısıtması var. Burada her şey ısıtılıyor herhalde Yiğit, değil mi?
Aynen öyle abi, her şey ısıtılıyor.
Aynen. Şimdi
Bu arabanın en fullünde de soğutma da var önlerde.
nasıl?
Bu arabanın en fullünde ön koltuklara soğutma da var.
Hı hı.
Ama bunda yok.
Bunda yok mu?
Bu en fullü bir altı.
Gerek yok diyorsun.
Ha, gerek de yok yani.
Gerek yok, aynen. İyi ama şu arkada fan olması deniz için iyi bir şey. Şarjör da var. Isıtmalar buradaymış. Güzel araba şöyle genel olarak. İçini beğendim. Konsolu gayet büyük. Direksiyon yapısı güzel. Eskiden bir Audi kullandıydım. Ona çok benziyor. Yani dizayn olarak çok hoşuma gitti araba. Genel olarak araba 2020 model. Yapısı şey yani güzel duruyor araba. Gayet güzel duruyor köşeleri. Evet, tam bir yani şeye çıkma arabası böyle. Hani çıkacaksınız bununla dağa taş. Güzel, şu üstüne de bir şeyler attı mıydık böyle kayak mayak. Ondan sonra bagajı çok iyi. Bayağı yüksek. Çekme de var. Trailer falan takarız biz buraya. Evet, arkası birazcık kirli ama biz bunu hallederiz. Bizim köpek taşımışlar bunun arkasında. Ama araç bayağı donanımlı yani. Arkasını full yatırdı mıydım bunun içinde kalırsın da ya. Vallahi güzel yani. Hoşuma gitti araç. Bakalım fiyatı da bir öğrenelim. Ya basınca kapanıyor ya abi bagaj. Çok iyi bir şey ya. Böyle kendini şey yapmıyorsun. 56 bin kilometrede bayağı kullanılmış aslında araç. Ben hiç Subaru'ya binmemiştim ama araç güzel yani. Böyle bir tane önde küçük bir sunroof'u var. Arkada da olsa iyi olurdu ama neyse. Donanım olarak bayağı sevdim. 260 beygir, 2.4 motor. Tabii 4 çeker. Burada bence en önemlisi 4 çeker olayı. Çünkü 4 çekere dikkat ediyorlar.
Intercooler'a motor sıcaklığı zaman buradan hava geliyor. Bu kaput kapakta buradan havalar giriyor. Direkt intercooler'a soğutma veriyor.
Direkt diyorsun şuradan giriyor hava. Şöyle.
Direkt aynen intercooler'a soğuk hava veriyor.
Aynen.
Ki motor ısınmasın.
Sence motor nasıl?
Bu motor zaten özel bir motor. Boxer motor.
Aha.
Silindirler normalde arabaların böyledir.
Ya.
Yani şöyledir veya Bundan yana yattık. Dört silindirde şey yaptık ki denge sağlansın diye.
Ha. Peki temiz mi sence, ne diyorsun?
Araba temiz ama işte içini falan temizlenmesi lazım.
Tabii tabii, onu temizlerler bir zahmet.
Araba temiz.
Evet.
Baktım yani sıkıntı yok.
Bir de arkada şeyi göremedim ben. Bagajın şeyini göremedim.
Neyi?
Kapatmasını, o örtüsünü, üst örtüsünü.
Var mı?
Vardır herhalde. Evet, ben bu motor tipine de alışkın değilim ama araç gayet temiz duruyor. Sanki yenilenmiş yani. Bayağı keyfini çıkarmış bunu alan kişi. Çünkü 2020'den itibaren 56 bin kilometre gitmiş. Bayağı yol yapmış yani. Genel olarak beğendim ben. Gayet güzel. Şu üstüne böyle atacaksın her şeyi. Bu olayı seviyorum işte, böyle yukarıda hani kayağını falan takacağım, botunu falan. Hatta bisiklet takabiliriz de yani, ona bakarız. Vallahi şöyle yandan bakınca gayet şey ya. Böyle bir jip havasında ama station wagon ama çok güç, yerden yüksek.
Station. Yerden yüksek. Abi kışın kafan rahat olacak.
Aynen.
İşte ormana gideyim, dağa gideyim falan, dört çeker bir arabam olsun diyorsan bu arabayı alacaksın. Türkiye'de de bu araba var ama Türkiye'de çok fazla tutulmuyor araba.
Evet. Şimdi bir drive test yapacağız. Yiğit kullanacak çünkü ben hani ya kullansam da belki bana güzel gelir de Yiğit en azından tanıyor bu arabayı. Limited kullanmış önceden. Bir değerlendirsin bakalım. Ben şimdi arkaya oturdum Yiğit kullansın diye.
You can go a little there.
Şurada şöyle açılan bir şey var. Güzel. Yiğit, sen bana şey görüşlerini söyle artık.
Tamam.
Yeah, it's got lots of power. 2.4 turbo.
Ya.
Ya. Yiğit çok <laughs> şey de yapma yani.
Very very good. Çok güzel.
İşte bu Yiğit. Olay bu Yiğit.
100.
Ya. Kaç saniye sürdü?
Vallahi bayağı kısa sürdü ama
Videodan bakarız kaç saniye sürdü. <laughs>
çok iyi yani.
Yes, it has quick response.
Yeah.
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 Turn right or left?
You want to keep going a little bit further or?
Yeah, it's okay for me.
It's like, okay,
Yeah.
Yeah.
let's turn right. Arka görüş falan çok iyi. Bayağı geniş araba.
Abi arkası da çok iyi. Yani bu görüşü falan ben çok sevdim ya.
Abi ben 2 metre bir insan olarak bu arabaya sığıyorsam ki zaten Türkiye'de sığıyordum yani. O kadar rahat bir araba. Çok geniş bir araba.
Çok rahat, çok geniş. Yani böyle, it's like an SUV. Araba kıpırdamıyor ya. Sağa sola ben çok sevdim yani.
Bak orada nasıl çıktı? Normalde benim araba olsa atardı yani.
Atardı değil mi?
Bunda hiç yol tutuş çok kötü.
Hiç kıpırdamadı bile.
Ki gazı köküne çıktım da yani direksiyonu sert çevirdim.
Evet.
Dönüş yapı da çok iyi araba. Yani direksiyonu çok tam tur çeviriyor, tam güzel dönüyor.
Sizin arabayla falan karşılaştırdığında nasıl?
Abi yani bizim araba da güzel ama bu tabii daha böyle yeni kasa olduğu için daha böyle güzel yani.
Şey mi? Daha bir şey diyorsun. <laughs> Tamam. Buna bir şey yapalım biz bir.
Tabii bakalım bu araba.
Teklifle gelelim bakalım buna. Tabii Yeşim Hanım'a önce bir teklifle gitmek lazım. Önce bir onu <laughs> ayarlamak lazım. Evet, şimdi çıktık. Toplamda araç 45 bin dolara falan gelecek ama 2 yıllık kredi veriyor. 25 bin önden ödemeli. Yani aslında geri kalanı 20 bin de böyle şey gibi, hani kredi gibi düşünün. Tabii Yeşim'e soracağız bu işi. Tabii ki de patron. Patron önemli yani. Patronun bakması lazım. Dedim pazartesi tekrar geleceğiz. Adam da çok iyiydi satışçı. Ben böyle şey satışçıları seviyorum. Yani böyle insanın derdinden anlayan satışçılar diyeyim. Çok rahattı elemanla konuşmak. Ben aracı çok sevdim. Yiğit de çok sevdi. Zaten Yiğit önce de kullandığı için o aracı da biliyor. Birçok özelliğini söyledi. Mesela arka kapının 90 derece açılıyor olması bebekli bir aile için bence çok iyi bir özellik. İşte hafızalı koltukların olması, işte her yani iki kişi de kendine göre ayarlayabiliyor koltuğu. Tuşa basıyorsunuz. İki kişi kullanıyorsa arabayı çok mantıklı bir şey. Ne bileyim yani bana özellikleri çok güzel geldi. Özellikle Audi'deki Quattro teknolojisine benzer bu dört çekeri teknolojisi mükemmel. Yani ben <laughs> Yiğit onu test etti hemen bizim için sağ olsun. Sola doğru bir anda çok hızlı çıktı. Araba yani neredeyse kıpırdamadı yani öyle söyleyeyim. Başka bir araba olsa atardı yani arkası falan. Özellikle böyle BMW gibi falan arkadan çekişli bir araba direkt atardı yani sizi şarampole. Bu çok iyiydi yani. Bayağı güvenli de hissettik. Güvenlik şeylerini falan da zaten biliyoruz, o gayet iyi. Bakalım Yeşim okey derse bu araca yürüyeceğiz.